Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Ya oğlum. Mikrofon ayarlıyordum, ne oldu? Alo, annenizi sikeyim annenizi. Allah!
Merak ediyorum bu kadar.
Oğlum
Ay pardon.
Vur şu. Vur vur. Ananı sikeyim, Sebit'e taş attım yanlışlıkla.
GalAtaOK.
Abi paşanın orada kadın öldü.
Aa! Ha? E ama ne dikenli tel.
Oo, aynen abi dikenli tel var.
Set baba.
Gene mal öleceksin öleceksin.
Sana uzaktan atacağım ha. Tam at oraya. Aynen tam oraya tam. Vur.
Öldü ya.
Lan oğlum.
Ya orospu çocukları.
Al işte adam var tepede ya. Ya Özgür kafanı sikeyim kafanı.
Ay boğaz var ya, oraya gidiyor musun sen yüzmeye? Çocuklar gidiyor ya, boğuluyorlar.
Adana'da boğaz mı var? Geri
Ya Sebit de araba kullanma ama.
Abi Cumali ne yapıyor?
Anneni sikeyim.
Ne oluyor?
Motor.
Aha bir şey çıktı, bu ne?
Motora bak.
Kanka.
Arabaya
Lan bu arabaya ne yaptınız amına koyayım?
Of.
Aa var.
Yandı eller ya. <laughs>
Orospu su içiyorum güldürme.
Uy.